Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle 1 GB RAM ve 256 MB ekran kartı olan oyunları göstereceğim arkadaşlar. Bunu çekmemin nedeni ise arkadaşlar şu: bilgisayar kötü olan arkadaşlarımız oyun arıyorlar. Mesela şöyle diyorlar: bilgisayarım kötü, hangi oyun olur, hangi oyun olmaz, nasıl bulurum, nasıl bulmam, böyle aklımda sorular oluyor arkadaşlar. Onlara kolaylık olsun diye arkadaşlar ben de çekeyim dedim arkadaşlar. Yani istiyorsanız yoruma da 2 GB RAM'lik 3, 4, 5 yazın. Ben için çekerim arkadaşlar. Bunları arkadaşlar Microsoft Word 2010'a tasarladım. Oradan direkt yaparım diye arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Başka çekmek istediğiniz şey varsa Euro Truck Simulator 2'nin oynayışını, hilelerini, Wolf Team'in, Goley'in, GTA 5'in oynananı nasıl oynanıyor, nasıl bir şey, hilelerini falan istiyorsanız arkadaşlar yoruma yazın. Oradan ben sizin için çekerim arkadaşlar. Arkadaşlar geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başlıkta yazıyor arkadaşlar. 1 GB RAM ve 256 MB ekran kartı içeriyor. Arkadaşlar dilim dönmedi için biraz Türk konuşma oluyor. Onun için sizden özür dilerim arkadaşlar. Birinci sırada arkadaşlar Counter Strike 1.6 var arkadaşlar. Bu oyun artık çok güzel bir oyun. 2000'den 2000 ya da 2002'den beri hala oynanıyor. Kafelerde falan ideal oyun arkadaşlarınızla oynamak için. Yani ben bile kafe arkadaşlarıma gidince oynuyorum. Çok güzel bir oyun. Yani tercih ederim sizin için. Ama evde tek kişilik oynamak için pek ideal değil. Yani gördüğünüz gibi çok da oynanmıyor evde tek başına. İkinci sırada arkadaşlar Mafya var. Mafya iyi oyun, iyi oyun arkadaşlar. Tek kişilik iyi oyun. Yani Counter Strike yerine Mafya indirin evdeyseniz bunu oynayın. Yoksa Counter Strike oynayın. Yani arkadaşlar yani bilmiyorum. O da size kalmış. Ben size anlatayım, siz de indirin. Şurada arkadaşlar GTA Vice City var. Yani diğer de GTA Türk arkadaşlar. Arkadaşlar benim eski bilgisayarım aynı bundandı. Ben de bunun için size bana zorluk oldu arkadaşlar. Çok araştırdım. Nasıl neler var neler yok diye. Sizin için de kolay olsun diye ben de tasarladım. Bunun için arkadaşlar istediğiniz yapın. Yani indirin, size kolaylık olsun hemen yapın diye. İndirdim arkadaşlar. GTA Vice City arkadaşlar güzel oyun. Yani benim eski bilgisayarımda vardı. Ben hep oynuyordum. GTA San Andreas'ı Mafya falan izlemiyordum. Bir Counter'la GTA Vice City vardı. Eski bilgisayarda aynı bunun gibiydi. Bir cevap veren 356 MB ekran kartı içeriyordu. Dördüncü sırada arkadaşlar GTA San Andreas. Arkadaşlar GTA San Andreas'ı ben GTA Vice City'den daha iyi biliyorum. Yani GTA Vice City kolay kaçıyor. Yani shift'e bastım diye hemen araba iniyor. Ama GTA San Andreas'ı böyle hileleri falan var. Yani çok güzel bir şey. Arkadaşlar bir iki hafta değil de bir iki gün sonra da GTA Vice City'nin yani yoruma yazarsınız hileler neyle falan diye. Onlar da size YouTube'a atarım, çeker. Microsoft böyle çeker atarım arkadaşlar. Siz yeter ki isteyin. Sonra şimdi arkadaşlar Serious Sam. Arkadaşlar Serious Sam'ın şu özelliği var. 512 MB ekran kartı istiyor yani.
216 değil de 512 GB arkadaşlar. Bunu da ihtiyaç duyarsanız diye bunu da attım arkadaşlar. Siz bilirsiniz. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.